They'll understand you soon, it won't be long.
Keep on, keep running. Running and running.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte bir kaşar yapalım. Kaşarımız basit kaşar, evdeki olan malzemelerden. Kaşar zaten peynirden yapılıyor. Peyniri mayaladıktan sonra kendi suyunda iyice özleştiriliyor. Ama biz sizlere çok basit bir yöntemle hazırlayacağız. Öncelikle bizim evde Erzurum civil peyniri var. Biz onunla yapacağız. Sizin eğer civil peyniriniz yoksa marketlerde satılan çeçil peynirinden de yapılabiliyor. Hem daha güzel oluyor hem de ucuza mal oluyor. Mal edersiniz. Sadece malzemelerimiz süt, tereyağı ve civil peynir ya da çeçil peynir. Şimdi yapılışa geçelim. İlk başta tereyağımızı tencereye koyduk. Üstüne sütümüzü ekliyoruz. 1,5 su bardağı. Bu arada tereyağımız 100 gram anca var. Fazla yok. Evet, tereyağımız eridi. Sütümüz de sıcaklandı. Şimdi peynirlerimizi koyuyoruz içine. Peynirlerimizi biraz dışarıda beklettik erisin diye. Evet, içine katmaya başlıyoruz.
Evet, peynirlerimizi koyduk. Altını da açtık ocağımızın. Sadece bu şekilde karıştıracağız. Karıştırmayla oluyor sadece. Bu arada bizim peynirimiz tuzlu. Bu yüzden tuz katmayacağız. Sizin peyniriniz tuzlu değilse siz tuz katabilirsiniz. Evet, kaşarımız artık oldu. Şimdi kare bir borcamımızı ıslatıp daha sonrasında dökeceğiz. Evet, şimdi dökeceğiz. Evet, şimdi üzerindeki suyu süzeceğiz. Çünkü üzerindeki su kurumayacağı için. Evet, kaşarımız oda sıcaklığına gelene kadar bekleyeceğiz. Daha sonrasında buzdolabına koyacağız. Suyunu da israf etmeyeceğiz. Onunla hamur yoğurup poğaça yapacağız. Evet arkadaşlar, kaşarımız oda sıcaklığında oldu. Buzdolabına koymaya da gerek kalmadı artık. Şimdi kaşarımızı kesiyoruz. Bakalım nasıl olmuş. Yaklaşık 1 kilodan fazla kaşar çıktı.
Evet arkadaşlar, kaşarımız hazır. Artık bununla bir kaşarlı tost yaparız sabah. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı, beğenmeyi, zil butonuna basıp diğer videolardan haberdar olmayı unutmayın. Hoşçakalın, dostça kalın. Görüşürüz.